Merhabalar canlarım. Biraz ışık vuruyor, kusura bakmayın. Noel anneniz geldi. Canlarım, bugün Noel konseptimi hazırladım sizlere. Tam olarak her şeyi takmadım ama bakın şöyle Noel konsepti küpelerim. Tabii başım içinde aksesuarları var, çoraplarım falan var ama çok sıcak olduğu için onları giyemedim. Bu kıyafetleri ben ördüm, ben hazırladım. Çocuklarıma da hazırlamıştım bir tanelerim. Tekrar merhabalar, nasılsınız canımın içi canlarım? Şöyle bir göstereyim mi? Noel annemiz biraz balık etli olsun. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ho ho ho. Canlarım, biraz daha indi sanki ama çok sancım vardı akşam. Nasıl bir tanelerim? Beğendiniz mi? Evet. Şimdi şöyle elimize alalım ya da. Evet. Hem ışık da daha iyi olur. Allah Allah, niye böyle oldu bugün? Heh, şöyle tutarız biz de, değil mi ama? Nasıl? Anne Noel'im, Alex'im. Anne Noel anne oldu. Evet, biz böyle yapıyoruz. Noel'e, yılbaşına falan daha var ama canlarıma göstereyim istedim. Nasıl buldunuz bir tanelerim? Bunların özel çorapları da var bir tanelerim. Çok farklı bir konsepte hazırlanıyorum tabii. Evimi falan da süslüyorum. İki tane çam ağacım var. Böyle değişiklik olsun istedim bir tanelerim. Böyle işte kendim hazırladım. <laughs> Şöyle tamam. Alex'im benim, buradayım bir tanem. Canlarım, bir ara dışarıya çıktım geldim. Uzun zamandır sigara içmiyorum. Şöyle canlarım için değişiklik olsun istedim. Evet, ojelerimi de böyle değişik hazırlıyorum. Hatta tırnaklarımı Noel Baba falan yapabiliyorum kendim. Herhangi bir yere gitmem gerekmiyor bunu yaptırmam için. Canlarım bir saniye. Anneciğim gelir misin, şunu düzeltelim lütfen. Evet bir tanelerim. Nasılız? Anneciğim bunu nasıl böyle yapıyorsun? Hayret ediyorum sana gerçekten. Pardon canlarım. Evet, düzelttik.
Şimdi size bir şeyler göstereyim mi ben? Ay durun göstereyim kızlar. Arkadaşlarım. Şimdi bakın, bakın. Ablaları. Alex'im daha sonradan geldi bir tanelerim. Bu Noel'imin bebeklik bornozu. Ablaları, abileri. <laughs> Bu da küçükken giydirdiğim Noel kıyafeti. Bunu da ben ördüm. Çok farklı şeyleri daha var. Tabii aynısını Alex'im gelince Alex'ime de yaptım. Bakın ablaları, abileri. Bunu da ben yaptım. Ay bakar mısınız Noel'im ne kadar küçükmüş canlarım. Ay inanmıyorum. <coughs> Ya bakın ama. Bu da Noel'imin küçüklük kıyafeti. Aman tanrım, inanamıyorum. Yani bu kadarcıkmış. Şöyle bacağıma yatırıyordum. Dizime kadar bile gelmiyordu, biliyor musunuz? Bakın. Bunu da ben hazırlamıştım. Ah, ablaları, abileri. Bu da çocuğumun yine az önceki şeyin ipinden. Bu da Noel'imin küçüklüğü için ördüğüm bir şey. Bakın, bakın, bakın. Benim Noel babam bu kadar küçüktü işte. Ay bunun ama bakın neleri var. Böyle kulakları var ama. Böyle bir hodi örmüştüm ona. Kulakları da var. <laughs> Evet, bu da farklı bir konsept. Şöyle çıt çıtlı yine ben ördüm bunu Noel'ime. Noel'imin küçüklüğünde kullandığı bir şey bu. Şöyle kafasına geçirdiğim zaman şurası çok farklı duruyordu. <laughs> Bakın, ay inanmıyorum. Noel sen bu kadar mı küçüktün anneciğim? Ay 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 ay. Bakın bakın çocuğumun bluzuna bakın, bakın tişörtüne bakın. <laughs> Adidas, Adidas, Adidas. Tabii bunu ben kendi Adidas <laughs> tişörtümden keserek yaptım. Ya bakar mısınız, bu kadarcıktı işte. Böyle kucağıma alıyordum böyle. Ay kurban olurum. Oh. Ya gördünüz mü? Aa canım, kardeşinin cicilerini gösterdim. Senin de var anneciğim küçüklük kıyafetlerin, onları da çıkaracağım. Tabii o kadar küçük değildi Alex'im bana geldiği zaman. Noel'imin neyi varsa aynısını ona da yaptım. Hiçbir şekilde ayrım yapamam.
Çocuğum, otur anneciğim. Oh canlarım, bakın bakın bakın. Ya bu kadar olmaz, şu tere bakar mısınız? Şurada bizim bir Onur Market var, eve yakın. Oraya kadar gittim geldim canlarım. Ama inanılmaz yani gölgelerden gittiğim halde bu kadar. Uf. Gölge bile çok sıcak canlarım. İnanamıyorum. Ay canım da nasıl kahve istiyor. Yapsak mı kızlar? Biraz su içeyim. Değişiklik olsun canlarıma dedim. Canım arkadaşlarım, ben çok su içiyorum. Her gittiğim yerde, yani salon, yatak odası, mutfak, su hep yanımdadır benim. Tabii çok farklı hazırlanıyorum canlarım, sadece kıyafetlerimle değil. Saçım için Noel Anne saç aksesuarlarım var. Şu an çok sıcak. Yani vlog boyunca onunla duramazdım. Çok terlerdim o yüzden. Bakın benim küpelerime, bakın bakın bakın. Bakın Noel Baba var burada, bakın. Şöyle göstereyim. Oh, kolum için aksesuarlarım falan var. Ah canlarım. Ne var ne yok, iyisiniz bir tanelerim. <coughs> İşte geç kalktım zaten canlarım. Of. Ondan sonra da bir hemen Onur'a gittim geldim. Şu kırmızı küçük fincanımızda bir kahve yapsak mı? Ya akşam yine sahi çok karnım ağrıdı canlarım. Ve bana iyi gelen tek şey, randevumu aldım. Gitmek istemiyorum pek doktora ama Ağustos'un 12'sine randevumu aldım, bakacağım. Umarım iyidir gideceğim doktorda. <coughs> Kefire alışığım canlarım. Kefir içtiğim zaman çok faydasını görüyorum. Akşam içtim. Kefir içtim. İyi geldi. Yani ağrım geçti, ağrım dindi. O yüzden işte kefir bulundurmam gerekiyor sürekli evde. İnanın bütün ağrım geçiyor. Yani o kadar iyi geliyor bana. Kefir zaten normalde de çok faydalı bir şey. Ben çok severim biliyorsunuz. Ay bir tanelerim. Aldığım şeyler, bir iki bir şey aldım. Onur Market evet çok güzel indirimler, ucuzluklar yapıyor. Fakat İşte canlarım, durum müsait olduğu zaman ben burada kardeşler manav var. Oradan alışveriş yapıyorum. <coughs> Yani buradan 2 kilo alacağıma oradan 1 kilo alıyorum ama her zaman daha iyi. En azından kaliteli ürün yiyorsunuz. Evet, Onur Market'i de seviyorum fakat sebze meyve olarak biraz ya pek iyi değil. Çok iyi seçmeniz lazım. Dolayısıyla hemen bir iki bir şey öyle aldım. Dur dedim canlarıma şöyle bir Noel anne olayım da ondan sonra dedim yerleştiririm. Ay canlarım. Çok da güzel böyle masamı hazırlarım. Sofram içinde Noel konseptli şeylerim vardır. Benim böyle tabaklarım, bardaklarım, runnerlarım. Bizim için biliyorsunuz Noel önemli. Her sene kutlarım. Tabii evin konsepti de ona göre değişir. Noel evi olur. Noel geldiği zaman gösteririm size. Ay. İşte böyle canlarım. Aslında bir tane maden suyumu açsam diye düşünüyorum. Hadi gelin bir tane maden suyu alalım. Maden suyunu da çok seviyorum ama işte kefir muhakkak bulundurmak zorundayım bir tanelerim. Kefirsiz olmuyor. Şimdi bunu şöyle bırakayım canlarım. Evet. Canlarım, dediğim gibi hayatımda ilk kez bu kiloya çıktım ama hiç fark etmez. Sadece şu ilk kez olan göbeğimi gidermek zorundayım. Onun da neden olduğunu biliyorum. Ne olduğunu bildikten sonra bir şeyi halletmek daha kolay. Sizlere daha önce söylediğim gibi ben çok zayıflığı sevmiyorum. Bana kesinlikle yakışmıyor canlarım. Zayıflık ve ben sevmiyorum zaten. Kadın dediğiniz şöyle biraz etli mutlu olur ya. Valla. Hani. <laughs> Evet. Ay.
Ben yine bu tarz şeyleri de şişeyle içmeyi severim canlarım. Bazen bardağa koyup şöyle limon da ilave edip bir limon dilimi öyle de hazırladığım vardır. Ama genelde şişeden severim. Şeyimiz. Ay. Böyle ya canlarım. Vallahi bıraktım aldıklarımı oraya. Canlarımla dedim şöyle biraz sohbet edeyim. Onlara bir vlog çekeyim. Ondan sonra dedim yaparım. İzninizle. Canlarım daha önceden alışık olduğu şeyleri bünye istiyor. İnşallah yine düzelecek durum. Yani çok özel bakıyordum ben kendime. Mesela vitaminlerimi 2 aydır alamadım. Onları almam lazım. Kesinlikle bu Ağustos'ta almam lazım. Süresinin çok fazla geçmesini istemiyorum. Söylemiştim sizlere 3 tane vitamin kullandığımı. Balık yağı, magnezyum ve içerisinde çok fazla vitamin bulunan Pharmaton. Onlar olmadan yapamam ben. Kefirim hiç eksik olmazdı. Şimdi de elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama bünye neye alıştıysa bunları istiyor. Yani ben çok özel baktım canlarım kendime. Hala bakmaya çaba gösteriyorum. Maşallah diyeyim, sanırım o yüzden sağlamım. Spor da yapıyorum biliyorsunuz. <clears throat> Ben şuna inananlardanım canım. Ay o pahalı işte ne gerek var, ben 2 yumurta da kırsam yerim. Hayır işte öyle değil o iş. Beslenme denilen bir şey var değil mi? Çok abartılı fazla olmamak kaydıyla tabii ki dikkat ediyorum canlarım. Sağlık bundan geçiyor. Yani gidip de doktora vereceğiniz parayı boğazınızla ilgilenin, spor yapın, kendinize bakın daha iyi bence. Ben böyle yapıyorum açıkçası. Ben pek fazla doktora gitmem. O ilaçlar bir yerinizi düzeltirken diğer tarafınızı bozuyor ve bazı, yani ben bildiğim için pek gitmem.
Ha bu arada tabii ki Rabbim iyi doktorlarımızı hayatımızdan eksik etmesin. O ayrı konu. İyi ki de varlar. Ama hapşu deyince doktora. Yani burnum aktı doktora. Tonlarca ilaç kullan. Hayır, hayır, hayır. Artı ben daha çok bilime inanan bir insanımdır ama bu konuda da alternatif tıptan yanayımdır. Bitkileri çok severim. Çok daha iyidir bence tonlarca hap kullanmaktansa. Evet, önemli bir durum vardır. Gidebilirsiniz ve şimdi siz zaten ay acaba ben, ay Allah korusun, ay acaba tansiyon mu oldum, şöyle şeyler yaşıyorum diye doktora gittiğinizde doktor size tansiyonum var der. Anladınız siz ne demek istediğimi. Onun için hastalık düşünceyle gelir, düşünceyle gider. Lütfen bunu yapmayın. Ay domates bana zararlı ya, işte affedersiniz midemi ekşiltiyor, ben yemeyeyim. Ay hayır, onu demeyin işte. Mesela bana hiçbir şey zararlı değil. Yeri geliyor ben terli de duruyorum. O an değiştiremiyorum. Koşturmam oluyor. Yani bunu demeyin kendinize ya. <laughs> Onun için canlarım, dedim ya, kendime değer veriyorum. Sevdiğim şeyleri yapıyorum. Kendimi mutlu etmek için çabalıyorum. Çünkü benim için en önemli olan benim. Ben iyi olmalıyım ki çocuklarıma faydam olsun. Evime faydam olsun. Önce ben. Önce ben. Ay hiç daha fazla üzemem kimse için kendimi. Ben bana kıymetliyim çünkü. Herkes bir gün ettiğini yaptığını çekecek. Buna hiç şüphem yok. Bazı insanlar hep ben haklıyım. Yani <laughs> bu tarz moddalar. Yanlış, sen hep haklı olamazsın. Sen sadece empati yapamayan, empat olamayan bir insansın. Eminim bunun ne demek olduğunu da bilmiyorsundur. Birileri için söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde sorun yaşadığım. Siz anladınız ne demek istediğimi. Önce biraz oturacaksın. Acaba ben de bir şey yaptım mı? Bu hale getiren nedir diyeceksin. Onca geçirdiğin üzüntülerde hiçbir şey olmamış da o gün benim seninle sorunum olmadı ki. Mesela yaşadığım bir market olayı var değil mi? Ha, o zaman hiçbir şey olmadı. Geçtiğimiz günlerde de yaşandı değil mi? Ha, o zaman olmadı da ben babamla tartışınca oldu, öyle mi?
Ay ay. Birileri için de diyorum ki dermanı bende olan derdiniz olsun. Rabbim getirecek bu kapıya, merak etmeyin. Buna hiç şüphem yok. Hani böyle paramı yiyip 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 ondan sonra da anne bile demeyen insan var ya. Heh. Çok şükür kimseye gebeliğim yok ama onun var bana karşı gebeliği. Hiç önemli değil canlarım. Niye mi var gebeliğim? Para verdim. Yolladım. Neyse canlarım. Ay boş verin. Ben benim için önemliyim. Mühim olan da bu zaten. <laughs> Evet, 19 dakikayı doldurmuşuz bir tanelerim. Şimdi şöyle kendimi bir daha göstereyim sizlere. Ay bu kıyafetin çorapları da çok güzel. Çorap da ördüm. Çorapları da var. Tabii üstleri bundan. Ay şimdi giymedim. Çok sıcaklarım canlarım, zaten terlemiştim. Değişiklik olsun bir tanelerime dedim işte, ne yapayım? Sizleri çok seviyorum. Oh. Hayır bir şey alması neyse de canlarım. Bir torbada olsa, iki torbada olsa evet güzel bir pazar arabam var ama yani o kadar bir şey almayacağım için almadım yanıma onu. Bir torbada olsa, iki torbada olsa taşıması bu sıcakta zor oluyor gerçekten. Evet bir tanelerim. Şimdi şöyle tripodumuzu bırakalım. Bir tanelerim. Evet. Bir tanelerim. Aşklarım benim. Aşklarım benim. Ho ho ho. Noel anneniz geldi. Nasılım canlarım? Bu gidecek. Bunu merak etmeyin. Ben kendimi her türlü seviyorum canlarım. Kendime göre güzelim. Çünkü ben bu kadını seviyorum. Evet. Hem de megaloman derecesinde. Canlarım, sizler de hepiniz çok güzelsiniz. Her şeyden önce şu güzel kalpleriniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum.
Güzel bir akşam diliyorum. Güzel kalbinizden geçen ne varsa hepsi sizinle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın, cici bakın. Çünkü siz önemlisiniz, değerlisiniz. Sizden bir tane var. Kimse için kendinizi üzecek kadar fedakarlık yapmayın. Bay bay bir tanelerim. Görüşmek üzere.